Sevgili Mehmet Oruç takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mehmet Oruç'un eşiyim bu arada. Ee, bugün yemek yapıyordum. Torunum da bu yemeği sizlere de sunmak istedi. Zaten bu videoları torunum çekiyor. Bize geldikçe işte bize çektiriyor, yaptırıyor yemek, çekip sizlere sunuyor. Ben de bugün nohut yemeği yapacaktım. Onu size sunacağım. Afiyet olsun herkese. Şimdi malzemelerimizi sayalım size. İşte nohutumuz var. Ben daha önceden haşladım. Etimi daha önceden haşladım. Hani video çok uzun sürmesin diyerekten. İşte soğanımız var, yağımız, salçamız biraz, biber salçası, biraz normal sal- domates salçamız var. Biraz unumuz var, baharatlarımız var. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyorum. Ocağımızı yakalım. Yağımızı koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir bardak yağ iyi geliyor. Yağımızı koyalım. Biraz kızsın. Sonra soğanlarımızı koyacağız. Soğanlarımızı önceden doğradım yine küçük küçük. Yağımızın biraz kızmasını bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane büyük baş soğan yetiyor. Şimdi bu soğuk havalarda nohut güzel oluyor. Yanına da inşallah pilavımızı yapacağız. Herkese tavsiye ederiz. Yapsın yesinler. Güzel oluyor. Sevgili izleyenlerimiz, soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavurdum. Şimdi biraz un koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar bu. Bu da yemeğimizi bağlamak için oluyor. Çok sulu olmuyor yemek. Daha lezzetli oluyor. Unumuzu da güzelce kavurdum. Kokusu kalmasın diye. İyice kavruldu. Şimdi salçamızı ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
İki dolu yemek kaşığı da salçamız var. Biraz da biber salçam var. Şimdi onları da güzelce kavuracağım. Nohut salçayı seviyor. Güzel oluyor. Bol salçalı. Salçam da kavruldu. Şimdi biraz sulandıracağım onu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi karıştırıyoruz biraz. Un olduğu için çok top olmasın. Şu an, bu arada altında kıstım. Çok top top olmasın. Da et suyumdan da var. Ondan da ilave edeyim. Bismillah. Haşladım etimizin suyu. Hem yapması kolay hem lezzetli bir yemek. Kış günlerinde güzel bir yemek. Tabii ki içine yeşil biber de atabilir. Veya kırmızı kurumuş biberler var, onlardan atabilir. Şimdi etim, suyumuz kaynamaya başladı. Sosum. Şu an etini koyuyorum. Şimdi tuzumuz var, pul biberimiz var, karabiberimiz, kırmızı toz biberimiz var. Şu an onları da ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Çok leziz bir nohut yemeği oluyor. Etim de biraz kaynadıktan sonra şimdi nohutlarımı koyuyorum. Bu arada miktarını vermedim ben. Yarım kilo etim vardı. Yarım kilo da nohutum vardı. Şimdi torunlar burada olduğu için biraz fazla yaptım ben. E, tabii ki daha az da yapabilirsiniz. Daha çoğaltabilirsiniz de miktarını. O size kalmış.
Zaten etim çok güzel pişmiş. Nohutum da çok güzel pişmiş. Ee, biraz özdeşleşsin. Biraz daha su koyacağım. Bir on dakikada kaynatacağım. Sonra yemeğe hazır. Sevgili izleyenlerimiz, nohutumuz pişti. Sunumumuza hazır. Çok güzel oldu. İzleyen herkese teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi nohut olur da pilav olmaz mı? Bir de yanına pilav yapıyorum. Şimdi bir kaşık tereyağını tavamıza koyduk. Pilavın da yapılışını sizlere göstereyim. Tereyağımızı aldık tenceremize. Şimdi biraz da sıvı yağ koyacağım. Yağım eridi güzel. Şimdi pirincimi koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi pirincimizi de güzel kavuralım. Tabii ki ben bunu daha önceden ıslattım. Onu da söyleyeyim size. Tuz, biraz tuz attım suyuna, ıslattım. Bir saat falan beklettim. Şimdi süzdüm süzgeçle. Yağımıza ilave ettim. Şimdi güzelce kavuracağız. Yani pirincimi kavurdum güzel. Bakın tane tane oldu pirinçlerimiz. Şimdi bir tane kesme şeker atıyorum. Bir tat kaşığı tuzum var. Onu ekliyorum. Hmm, çok güzel oldu. Bol tereyağlı. Ha, yeterince kavruldu pilavımız. Şimdi suyunu vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumuzu kaynattım kettle'ımızda. Valla ben göz kararı su koyuyorum. Hiç ölçüyle koymuyorum. Pilavımın üstü kapanıncaya kadar koyuyorum. O yeterli oluyor ve tane tane çok güzel oluyor. Evet. Şimdi altını kısıyorum. Kısık ateşte. on dakikada da pilavımız hazır olacak. Herkese afiyet olsun.
Sevgili izleyicilerimiz, pilavımız da pişti. Çok güzel oldu bakın, tane tane. Şimdi sunumumuzu yapalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder, ederiz. Nereden izliyorsanız yazarsanız memnun oluruz. Çok sağ olun. Sevgili takipçilerimiz, yemeğimiz bitti. Kendi yaptığım turşularımızla da sunumumuzu yaptık. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.